Hoş geldiniz sevgili dostlar. Yeni videomuzda karşınızdayız. Bu arada Ramazan geldi, hoş geldi diyoruz ve sizlere bir iftar menüsü hazırlayalım dedik. Çorbasıyla, ana yemeğiyle, salatasıyla ve pilavıyla, içecekleriyle bir iftar menüsü hazırlayacağız. Bu arada bir şeyi fark ettim. Şimdi biz YouTuber olmaya karar verdik ama galiba bunu kötüye kullanan insanlar var. Mesela hanımdan bahsediyorum. İşte diyor ki bana geçen günlere bir ev temizleme videosu çeker misin? <laughs> Ya Allah Allah. Bugün de dedik ki ya iftara bir menü videosu çekelim. İyi mi? Gidelim yani, çekelim hadi. Ama temizlik falan filan olmaz herhalde, değil mi? Hanımın da gönlünü alarak, onun da bazı isteklerini yaparak bu YouTuber'lık serüvenine devam etmeye çalışacağız. İlk önce çorbamızla başlayacağız ama tabii ki pirinç pilavı da var ya. İlk pirinç pilavımızı yapalım. Bunu yapmak için ilk önce 3 su bardağı pirincimizi yıkadık, kapımıza koyduk. Üzerine bir yemek kaşığı tuzumuzu bolca atıyoruz. Üzerine taşacak kadar sıcak suyumuzu, elimizi hafif yakacak kadar sıcak suyumuzu ekliyoruz. Ve pirincimizi bir kenara alıyoruz. Bu şişe dursun. Şimdi çorbamıza başlayacağız. Çorbamızı malzemeleri tarif edeyim sizlere. Mantar, 800 gram mantar, 4 yemek kaşığı un, 4 diş sarımsak, 4 yemek kaşığı tereyağı, biraz dereotunu böyle ince kıymık kıymık doğruyorsunuz. 400 gram krema, 1 litre tavuk suyu, 2 litre normal oda sıcaklığında suyumuz var. Bu yemek yaklaşık 8 kişilik. Evet, çorbamıza başlayacağız. İlk önce tenceremizi, uygun bir tenceremize alalım. Yağımızı atıyoruz. Evet, tereyağımızı tencereye koyduk. Ocağımızın ateşini yaktık. Tereyağımızın erimesini bekliyoruz. O arada mantarlarımızı getirelim. Şimdi mantarlar bu şekilde gördüğünüz gibi marketten alınmış mantarlar. Biz bunları küp küp doğradık. Güzelce yıkayıp doğradık. Bunları size videoda göstermedik ki uzun sürüp de sıkılmayasınız diye. Eriyen tereyağımıza mantarlarımızı atıyoruz. Et kavurur gibi tereyağı ile mantarlarımızı kavuruyoruz.
Böyle bir iki tur çevirdikten sonra rendelemiş olduğumuz 4 diş sarımsağı içine ekliyoruz. Aynı şekilde mantarlar kendini salıp suyunu verip çekene kadar, yani et gibi olana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Evet. Mantarlarımız pişti. Şimdi unumuzu katıyoruz. Ve unumuzu mantarlarla beraber kavurmaya devam ediyoruz bu şekilde. Unumuzu iyice kavurduk. Şimdi tavuk suyumuzu ekliyoruz. Evet. Biraz karıştıralım. Suyumuzu ekliyoruz. Tuzunu, karabiberini ve kremasını daha sonra koyacağız. Pişmeye yakın koyacağız. Sevgili dostlar, bugün iftar menüsü yaptığımız için malum 4 çeşit yemek yapıyoruz. Salata ile beraber 4 çeşit olmuş oluyor. Onun için mutfağımız biraz karışık olabilir. Kusurumuza bakmayın. Şimdi biz çorbamız, mantar çorbamız pişerken tas kebabımızı yapmaya başlayacağız. Bunun için 1 kilo kırmızı etimiz var. Yarım kilo çarliston biberimiz var. 5 tane patlıcanımız var. 2 kabağımız var. 4 tane de patatesimiz var. Şimdi etimizi yağa alıyoruz. Kızgın yağda kavurarak pişirme yöntemiyle etimizi pişiriyoruz ve kenara alacağız. Biberlerimizi, patlıcanlarımızı, kabaklarımızı ve patateslerimizi küp küp doğrayıp yağda kızartacağız. Küp küp doğradığımız patatesleri kızmış yağımıza atıyoruz. Bu şekilde patatesleri, patlıcanları, kabağımızı ve biberimizi küp küp doğrayıp kızartacağız. Bir taraftan kase kebabımızı hazırlarken diğer taraftan çorbamızı yapmaya devam ediyoruz. Şimdi çorbamız kaynamaya başladı ve kremamızı 300 gram kremamızı içerisine katıyoruz. Karıştırmaya devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir renk aldı. Kıvamı da güzel. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu serpiyoruz. Göz kararı arzu ettiğiniz kadar karabiberi ekliyoruz. Bizim çocuklar biraz karabiberi sevmediği için ben çok az bir şey atacağım. Siz daha çok atabilirsiniz. Evet, bir taşım kaynattıktan sonra çorbamızı alacağız.
Çorbamız kaynadı. Çorbamız oldu. Şimdi dereotumuzu da ekleyerek yaklaşık 10-15 saniye şöyle bir karıştıralım. Ve altını kapatalım. Çorbamız hazır. Biz şimdi salata ve pilavımıza geçeceğiz. İftar için menümüz bütün hızıyla devam ediyor. Bir taraftan sebzelerimizi yağda kızartıyoruz. Diğer taraftan salatamızı, pilava henüz başlamadık. Şimdi pilava başlayacağız. Salatamız için ilk önce 3 tane bageti haşladık. Derisini ayıklıyoruz. Ve bagetimizi böyle ince pilavın üzerine koyarmış gibi parçalara ayırıyoruz. Evet, tavuklarımızı ince ince doğradık. Yani elimizle parçaladık onları. Diğer malzemelerimizi söyleyeyim. Bir kase dolusu haşlanmış mısır, yeterince dereotu, 3 diş sarımsak rendeledik. 3 tane kapya biber derler, yağlı biber derler, kırmızı biberler var ya, onu közlenmiş biberimizi daha önce hazırlamıştık biz bunu. O biberimizi doğradık. 2 adet salatalık turşusu, 2 kase yoğurdumuz. Yoğurdumuza biraz mayonez katacağız. Ve karıştıralım yoğurdumuzu. Yoğurdumuz burada beklesin. Onu en son katacağız. Şimdi 2 su bardağı şehriyeyi tencerede yağda kavurarak pişireceğiz. Şimdi şehriyemizi tencereye aldık. Yağımızı koyduk. Aynı pilav gibi şehriyemizi kavuracağız. Şehriyemiz kavrulduktan sonra içerisine hani tavuğumuzu pişirmiştik ya suda. O tavuğumuzun suyundan 4 bardak suyu ilave edeceğiz ve pilav gibi şehriyemizi pişireceğiz. Yani şehriye pilavı yapmış olacağız. Şehriyemizi kavurduk. İçerisine tavuk suyunu koyduk. Üzerine geçecek şekilde. Biliyorsunuz şehriye pilavı yapar gibi yapıyoruz. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Ve şehriye pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Bir karıştıralım şöyle. Şimdi şehriyemizi kapağını kapatalım. Fokurdamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. Ve pilavımızı demlenmeye bırakıyoruz. Biz diğer taraftan pirinç pilavına başlayacağız şimdi. Biz pilavımıza geçtik. 1,5 yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize aldık. Biraz sıvı yağ ekleyelim. Ve yağımızı eritelim. Yağımız eridi. Pirincimizi tencereye alıyoruz yavaşça.
Güzelce karıştırıyoruz pirincimizi. Bu şekilde karıştırarak kavuruyoruz pirinci. Evet, pirincimiz kavurduk. Üzerine bir iki damla limon sıkıyoruz. Bu ona çok güzel bir tat verecektir. Muhakkak deneyin. Bir yemek kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Biraz karıştıralım. Evet, şimdi üzerine diğer taraftan suyumuzu ısıtmıştık. Muhakkak suyumuzu sıcak koyun. Üzerine bir parmak geçecek kadar sıcak suyumuzu ekliyoruz. Evet, bu kadar su kafi. Pilavımızın üzerini kapatıyoruz. Kısık ocağımıza kısık yere alıyoruz. Üzeri böyle göz göz olunca altını kapatacağız ve pilavımızı pişirmiş olacağız. İftar saati yaklaşırken bizim de yemeğimiz yavaş yavaş hazır olmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi patateslerimizi, kabağımızı, biberimizi ve patlıcanımızı yağda kızarttık. Etimizi kavurduk. Hazırladığımız bu tepsiyi iyice bir karıştıralım. Evet, böyle iyice karıştıralım. Güzel karıştırın ki tamamıyla patlıcan, kabak, işte patates her tarafı eşit dağılsın. Karıştırdığımız bu yemeğimizi kaselere alıyoruz. İyice kaselere dolacak şekilde bol bol koyalım. Bol koyalım ki insanlar aç kalmasın. Kaselerimizi doldurduktan sonra üzerine rendelediğimiz kaşarımızı şu şekilde serpiyoruz. Evet, bu şekilde bütün kaselerimizi hazırlıyoruz. Hazırladığımız bu kaseleri tepsiye dizerek fırına veriyoruz. Yaklaşık bir 5-10 dakika sadece kaşarlar eriyecek kadar fırında durması yeterli. Daha sonra fırından alıp servise hazırlayabilirsiniz. Evet, pilavımız gördüğünüz gibi hazır oldu. Pilavımızı şöyle altından tutarak şu şekilde çevirerek, evet, pilavımız hazır. Şimdi salatamıza geçelim. Bu kendini çeksin. Biraz nefes alsın pilavımız. Evet, şehriye pilavımız hazır. Şimdi pilav diyorum ama salata yapıyorum. Değişik bir salata bu. Evet. Şehriyemizi hazırladık. İçerisine bütün malzemelerimizi atacağız. Tavuğumuzu attık. Mısırımızı attık.
Evet, karıştıralım şöyle bir güzel. Sarımsağımızı atalım. Turşumuzu atalım. Evet, turşumuzu da attık. Kapya biberimizi de atalım. O da tamam. Dereotumuzu da atalım. O da tamam. Şöyle bir karıştıralım. Ve en son olarak içine mayonez sıktığımız 2 kase yoğurdumuzu boşaltıyoruz. Mayonezi göz kararı zevkinize göre katabilirsiniz. Bunun bir ölçüsü yok. Ve iyice karıştıralım. Evet, farkındaysanız şimdi bir salata yemeklikten çıktı, şehriye pilavlıktan çıktı, bir salata kıvamına döndü. Evet. İyice karıştırdıktan sonra servis tabağına alıp masamıza salatamızı getiriyoruz. Sevgili dostlarımız, evet, iftar saatimize dakikalar kala yemeğimizi hazırladık. Evet, mantar çorbamız, kremalı mantar çorbamız hazır. Kase kebabımız hazır. Tavuklu, şehriyeli salatamız hazır. Pilavımız hazır. Ayranları da biz yaptık. Yani bu masada gördüğünüz her şey tamamıyla doğal ve kendimiz yaptık. Şimdi iftar saatinde ezanı bekliyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz bize like atıp abone olmayı unutmayın. Yapmamız veyahut da çekmemizi istediğiniz bir videomuz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar sizlere.